Arkadaşlar bugün söyleyeceğim like, tekrar like abone olmayı arkadaşlar, bizi işaretlerim arkadaşlar, bugün izler çok iyi yapacağız. Tekrar arkadaşlar like abone olmayı arkadaşlar, bizi işaretlerim arkadaşlar, bugün sizlerle Deli Polisten Kaçış oynayacağız arkadaşlar. Oyun zaten çok güzel. <laughs> Hatırlıyorsanız şu ben muz oyunu oynamıştım. Oyun çok güzeldi. Onun yapımcısı o adam oyun Doors bile yapmış, Backrooms'da yapmış, Mavi Canavar'da yapmış, Brookhaven'de yapmış, bunu da yapmış. Adam çok iyi video yapıyor. Ama video ne alakalı? Oyun. Şimdi bu oyunda amacımız da kaçacağız. Burada da böyle bir dans ediyor, bana ne. Şimdi şuradan kaçacağız. Çık şöyle. Çık. Heh, şöyle şimdi buradan gideceğiz. Çünkü öyleydi. Şimdi şuraya dokun. Tamam. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Şimdi o, bu hapishaneden kaçacağız. Bakalım karşımıza bir şey çıkacak mı? Buradan zıplayacağız. Her zamanki gibi oyunda zıplamak lazımdır. Huh, tamam. Şimdi şöyle alayım. Hoppa. Tamam. Şimdi şöyle alayım. Hayır ya. Çok geri gittim ya. Dur tekrar. Koş koş koş. Sıkıntı yok. Yapmıştım. Hop. Tamam. Hoppa. Tamam. Hoppa. Tamam. Oh. Kolaydı, iyi. Fazla zaman harcamadık. Şimdi şuradan gidelim. Zıpla. Şuradan da zıpla. Hop. Burada bir şey yok. Bir var mı lan? Kapıdan girebilir miyim? Yok, giremiyorum. Bu ne? Ne işe bu? Lan ne oldu? Ana bir şey açıldı. Dur ya. Şu mu yoksa açıldı? Allah Allah. Neyse bir şey açtım da anlayamadım. Hop. Aa, zıplayamadım lan. Tekrar. Şuraya zıpladığımızda kesin kötü bir şey olacak. Hop. Hop. Ama düştüm ya. Acele ettim bak, acele ettim. Bu ne? Bu kafa ne alaka? Bu ne? Yok, gerek yok, tamam. Kötü bir şey olur. Koş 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 hoppa. Koş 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 hoppa. Yine yapacağız. Koş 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 hoppa. Koş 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 hoppa. Ya zıplama tuşuna tıkladım, olmadı. <laughs> Tamam, tekrar yapıyoruz. Yapacağız. Yapacağız. Koş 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 hoppa. Olmadı. Koş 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 hoppa. Olmadı. Tekrar. <laughs> Hep böyle tekrar tekrar yapalım. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hoppa. Tamam. Hadi Seko diyor. Yaparsın Seko diyor. Hop tamam. Hop tamam. Easy. Easy. Burada bir anahtar var. Anahtarı ne yapacağız? Anahtar aldık. Bir anahtar. Burayı mı açacağız? Ana. Yıktık. Bakalım ne olacak? Ne karşımıza çıkacak? Aa, kırıldı. Gitmiş elinden.
Bir şey mi var lan? Niye öyle duruyor? Ama bu ne lan? Tombalak polis. Ah. Şurada bir şey var. Koş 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 koş. Polis. Polis niye bana geliyor? Ya bu polis niye bana geliyor? Kaç. Jumpscare yoktur değil mi? Polis bana doğru geliyor. Kaç. Arkamdan geliyor mu acaba? Aa, geliyor. Kaç. <laughs> Ha, oraya çıkarsam göremeyeceksin değil mi? Gelemeyeceksin değil mi? Ağla. Aa! Oh, ağla. Ağla tombalak. Ağla. Ne oldu, gelemiyor mu? Ağla. Ya bu çocuğu niye kovalamıyor? Ağla. Öyle yürürsün. Neyse. Yürü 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 yürü. Aşağı düşmemem lazım. Bak aşağıda e, köpek balığı gibi duruyor. Osuruyor mu lan o? Osurma gibi ses geliyor. Lan buradan geçecek miyim ya? Deli polis. Acele etmeyeceğim. Acele etmeyeceğim. Şuradan da zıplamayacağım. Çünkü kötü bir şey olur. Olmaz lan. Zıplayayım. Hop. Bak tamam. Hop. İkili boru iyi. İkili boru iyidir. Şöyle yürü. Yürü. Hah. Deli polisten oyun kolay lan. Niye açılmıyor bu? O anahtarı mı almak zorundaydım? Ana orada bir şey açacaktım. E o nasıl gidiyor? He ya. Ay odaya girmen olur ya. Orayı açmadım. Açtım mı? Keşke birisi açtığında kabul etse ya. İlla öyle mi yapacağım ya? Herkes gülüyor. Onu açmam lazımmış nerse. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aç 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 aç. Açtım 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 açtım. Gelme deli polis. Gelme deli polis. Gelme deli polis. Aa! Aa geliyor. Aa geliyor. <laughs> Gelme. Gelme. Hop. Hayaksi. Ya şimdi. Aa, dur estağfurullah. Jumpscare varmış lan. Atladı oha. Oha atladı Hulk. Atladı o yu. Düğmeyi yine açacağım herhalde. Sen niye durmadan geliyorsun? Aç, sadece şunu açacağım. Açmışım zaten. Tamam koş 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 koş. Gelme gelme koş koş. Çekil çekil çekil. Koş. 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 Koştum. Ağla. Ağla bana öyle jumpscare gelirse ağla tombalak polis. Seni gidi tombalak polis seni. Ağla tombalak polis. Ağla tombalak. Açılmış evet yapmışım. Deli. Deli polis. Herkes niye oradan geliyor?
Hop. Tamam. Koş koş. Niye osuruyor mu lan o? Niye öyle gor diye ses geliyor? Neyse. Gelelim şöyle. Oy. Neyse. Kurtulduk o maldan. O salaktan kurtulduk. O yarı yarım akıllı. Ana erkekler tuvaleti lan bu. Halet biraz tuvaletim gelmiş. Sanırım o osur osur canım tuvalet yapmak istedi. Ne var burada? Tuvalet. Tuvalet. Aa yok değil. Bir dakika şurada ne var? Merak ediyorum. Iy kokuyor. Niye bu kokuyor lan? Iy, bir şey osurup duruyor ya. O osuruyor. Alayım şunu. Kürek büyük bir şey işe yarar. He kazacağız. Kaz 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 kaz. Minecraft gibi. Kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Ha, nereye geldim? Tuvalet var. Lav var. İlla her yerde tuvalet olması mı lazım? Şunlar değilse kesin ölürüz. Vallahi öyle düşünüyorum da bu oyunu hiç oynamadım ama. He değmeyeceğiz zaten. Oraya doğru gitmeyeceğiz. Şu tarafa doğru gideceğiz. Hop. Ne kim meşe zıptı. Hoppa. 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 Tamam. Şimdi şurada köprü var. Köprü. Heh şuraya zıpladım. Şuraya ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım? Şuraya doğru mu zıplayacağım? Bum var burada. He evet buraya doğru zıplayacağım. Koş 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 hoppa. Koş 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 hoppa. Koş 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 hoppa. Oyun basit lan, ilk başı zor diyordum da. Hoppa koş. Ay, köprüden zıplı zıplayacağım. Eyvah yine tekrar dönmem var. Ana o kırık. O kırık. O kırık. Oradan hemen atlamalıyım. Hop. Hop. Ya ayağım kaydı. Ha iyi tekrar. Bir böyle illa yine yerden yapmak değil. Hop. Tamam. Oradan hemen zıplayacağım. Hop. Hop. Easy. Hop. Hop. Heh, yaptım. Oo, zordu lan. Neyse. Ee, şu an speedrun yapıyormuş gibi oyunda birileri var. Evet iyi. Yine burada dikenler var. Lan! Hı, tövbe estağfurullah. Top bize doğru gelmez değil mi? Öldüm. Yine koş. Speedrun. Koş! Olmadı. Her koş zıpladığımda bir top geçiyor. Hop koş. Ona zıplamadı. Oh, hep ölüyorum. Hep ölüyorum. Hop koş. Olmadı. Yana. Niye olmuyor lan? Koş koş koş. Hop. Olmadı. Dibinden zıplayayım bir de. Ana niye olmuyor lan? Yandan mı gitsem acaba?
Hop oldu. He, dibine gitmem lazım. Hoş, hop oldu. Şu kafamdaki meşale yüzünden şimdi kaybederim. İki tarafta da. Yandan oldu ya. Hop oldu. Hadi son. Son. Hoş hop. Ya sonda yapmadım. Ay. Ah. Şu bozulmuş ha. O da top geçip duruyor. <laughs> Ölme ölme. Dipten zıplamalıyım. Hop hop. Hoppa oldu. Hop. Hop. Olmadı. Ya deneyeyim bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çabalardan sonra oldu. Buradan durmadan bir top geçiyor. Top geçiyor durmadan. Ne oluyor? Oraya ne yapacağız şimdi? Yoksa düşündüğüm şey mi? Geç, tamam. Şuraya geçeceğiz herhalde. Oraya doğru gideceğiz herhalde. Evet, oradan gideceğiz herhalde. Oh geliyor. Gel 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 gel. Magma topu. Yok gelme. Yanlış şey mi gidiyorum ama? Gelme gelme. Ana öldüm ya. Acaba şu alttan mı gideceğim? Ama öyle değildir. Ne? Yine mi? Ha iyi değilmiş. He, korktum lan. Ağlayacaktım yoksa. Şuraya oturup hüngür hüngür alacağım. Sen de sen de geliyorum top. Başka bir şey yok. Koş koş koş. Nereye gidiyoruz? Ölecek miyiz? Ana ölüyoruz. Aa, düşüyorum. Düşüyorum. Öldüm. He, oraya doğru koşacağız da bilmiyorum ne yapacağız ki orada. Şimdi şöyle hop kenara hop koş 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 koş. Koş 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 koş. Gelme gelme gelme. Gel buraya magma topu. Gel buraya gelin güzel topu. Hop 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 hop. Hop. Ya geçmiştim. Ama orada bir şey yok lan, ne yapacağız? Bir magma topu geçiyor bir geçmiyor. Gel gel, ne yapacağız sen bilirsin. Şimdi yine geçsin. Geç magma topum. Gel benim tatlı magma topum. Yerim seni. Yine, yine niye geliyor? Şimdi hop tamam. Koş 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 koş. Gelme. Gelme. Oh, ya mı geldim? Oyun ne biçim lan? Ne yapacağız lan biz burada? Anlayamadım ki. Gel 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 gel. Orada bir yer var herhalde. Şöyle. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş geldi. Heh, oldu.
Oh, oldu. Oldu bu sefer oldu. Vallahi oldu. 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 Lan yine mi bu adam adam ya? Bu adam diğer yerde lan. Hani öncedendi. Şimdi oraya gitsem yine orada gözükecek. Neyse. Şurada bir delik var. Nereden gideceğiz? Tamam hadi bismillahımızı çekelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bu ne? Bu ne? Gelmedi mi? Iı, bu ne ya? Asker gibi bir maske giymiş de. <laughs> Orada döndürüyoruz da. Başka yollar da olmalı. Gel gel gel. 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 Gel benim tatlı bebeğim. Gel benim güzel polisim. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Hop. Gelemiyor mu? Geliyor mu? Ha, gelme. Allah öldürdü ya. Of, şu polis var ya. Oraya doğru acaba ne yapacağız ya? Zormuş bu seferki. Ne yapıyorsun lan? Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Gel buraya gel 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 gel. Hoppa. Şöyle koş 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 koş. Hoppa oldu. Oldu, gelemem değil mi? Gelemezsin herhalde. Aa, düştüm. Gelme. Gelme. Aa, göbekli. Gelme. Arkamdan geliyor. Hop. Oy. Uh. Ucuz kurtuldum. Hoppa. Uy. Çok iyi zıpladım ha. Allah Allah, ama orada da bir şey vardı da. Koş koş koş. Hop. Ya zıplayamadım, eyvah. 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 Koş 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 koş. Dibinde. Dibinde. Dibinde gelme. Koca göbekli adam. Koca, koca yürekli. Aa, dibimde dibimde dibimde. Dibimde. Şu an tam da göbeğini değsem bile ölürüm. Hah, ucuz kurtuldum. Ucuz kurtuldum. Deli. Ah, oldu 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 oldu. Şimdi nereye zıplayacağım? Hoppa. Şimdi yine zıplayacağım. Ş- şöyle yandan yandan aman aman. Hoppa. Yine zıplayacağım. Hoppa. Yine oldu. Tamam tamam. Hoppa hop. Tamam tamam. Hoppa tamam. Şu an videoyu durdur bitirmeliyim arkadaşlar. Ee, saniyeler kaldı. Bir birazcık daha oynayayım, videoyu durdururum. on beş dakikaya geçsin mi bilmiyorum ama eğlen oyun şu an çok eğlenceli yerindeyiz. Ama ne oluyor?
Bir yerden ineceğiz herhalde. Hadi iniyorum ben, eyvallah. Ha yok, çıkıyormuşum. Çık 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 çık. Lan ezilecek miyim? Ezilmem değil mi? Ezileceğim miyim? Aa, ezileceğim. Gideyim en iyisi. Kıracak mıyım? He yok, ezilmeyeceğim he. Buraya çıktık. Çık bakayım. Güvenlik merkezi bir şeyler var. Güvenlik merkezi falan. Deli. Ama neyse, benim arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tekrar bir dakika, merhaba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve izleyici tıkmayın. <laughs> Oyun çok güzelmiş. Oyunu kesinlikle siz de oynayın. Oyun deliler gibi güzel. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir şey oldu. Ve siz benden daha, o polisten daha iyi, siz daha iyi polis amcalarınız.